Al oğlum.
Bu ne baba?
Oğlum sen bisiklet istemiyor muydun? Sana bisiklet aldım.
Baba bisiklet bana göre değil ya. Çocuk bisikleti bu.
E oğlum büyük bisiklet aldım. Tek teker yaptım. Oradan zıpladım. Merdivenden indim. Anasını ağlattım. Artık sana küçük bisiklet aldım ki bisiklete bir şey yapamayasın.
Ya baba ben bunu nasıl süreceğim? Gözünü seveyim, şuna bak.
Sürersin sürersin. Hadi bakayım bir tur at. Ee, bundan sonra tek teker yap da görelim bakalım. Ulan sen yine tek teker yapıyorsun.
Herhalde baba, ben iki teker kullanmaya karşıyım.
He? Oğlum sen o yürüyüş bandının üzerinde ne yapıyorsun dumbbell'larla beraber?
Baba iki sporu birden çıkartıyorum. Hem kol hem yürüyüş.
Benim yürüyüş bandımın üstünde he?
Baba senin benim mi var? Sonuçta bu evin aleti.
Ulan parasını ben verdim. Tabii ki benim aletim o.
Baba bu baba oğul ilişkisinde bence paranın lafı olmaz.
Ha iyi o zaman. Senin şu haftalığı bana bir ver bakayım.
Haftalık mı? Baba bak Duman'a ne aldım?
Ne aldın oğlum?
Dumanı sağa sola götürmek için çanta aldım ona ya.
Aha kaçtı. Oğlum Duman ev kedisi. Ne işi var onun dışarıda? Hem bu senin okul çantan değil mi?
Baba okuldan mezun oldum ya. Ben de çantayı Duman için modifiye ettirdim.
Modifiye mi ettirdin? Ulan bir çanta ne kadar? Hem sen daha liseye gideceksin.
Baba bu ortaokul çantası ya. Lise için uygun değil.
Oğlum ne fark ediyor? Sen sonuçta kitap taşıyorsun.
Baba bir kere ortaokul kitapları farklı, lise kitapları farklı. Zaten üstelik müfredat değişiyor.
Müfredatmış. Sen bu çantayı kaça modifiye ettirdin?
üç yüz T L baba. Hem delikleri açtırdım buraya, dumanın patisini koydum. Çok güzel oldu ya.
Tabii tabii. Ben şimdi seni o çantanın içine sığdırmam mı?
Ben sen miyim ya?
Bak Haydar, senin bu oğlun gitar almış, sabah akşam tangır tungur benim başımı şişiriyor ya.
Gitar mı? Ulan sen gitarı hangi parayla aldın?
Dedem aldı baba. Ben de müzisyen ruhunu gördü demek ki.
Dedem mi? Bari iyi bir gitar alsaydı.
Tabii ki baba. Müzisyen ruhu diyorum sana ya.
Ne diyorsun Haydar sen kızacağına?
Tamam. Ulan sen de olsa olsa tuz ruhu olur. Ne müzisyen ruhuymuş.
Ya şuna baksana, bunda ne yetenek olacak? Anca bizim başımızı şişiriyor.
Anne sabretmiyorsun ki. Hemen de doğmuyor.
Ne doğmuyor lan? Senin ağzın ne söylüyor oğlum?
Baba üretmek sancılı bir süreç. Ondan bahsediyorum.
Ulan sen ne biliyorsun da ne üretiyorsun? Bir de sancılı bir süreçmiş.
Bunun verdiği sancı bize baş ağrısı, başka bir şey yok.
Ya ben sizin elinize harcanıp gideceğim ha.
Harcanacakmış. Dersin bana Kayahan.
He?
Ha.
Oğlum sana araba Ali, yok baba yok baba. Oğlum sana tarla Ali, yok baba yok baba. Oğlum sana karı Ali, he baba he baba.
Haydar, Poyraz'a para versene, mangal için et alınacak.
Et mi?
Evet baba mangal yapacağız, canım çekti de.
Senin canına tüküreyim.
Hadi sene Haydar, karanlığa kalmayalım.
Karanlık mı? Kamp yaparız, kötü mü olur?
Oley be, çadır falan da kurarız.
Abartma lan, abartma.
Ey baba et olarak ne alalım?
Kanattır, pirzoladır, al işte.
Kuzu pirzola baba.
Ne kuzusu lan? Tavuk oğlum, tavuk.
Bu ne baba ya? Tavuk yiye yiye gıdaklamaya başlayacağız.
İyi o zaman sucuk da al.
Kuzu sucuğum baba.
Hayır oğlum, tavuk sucuğu.
Of baba, pintilikte var ya nirvanasın ha.
Diyene bak, sen de savurganlıkta oğlum.
Güzel, motoru bir tur bana versene ya.
Oğlum senin ehliyetin yok. Nasıl motor süreceksin?
Ya mezarlığın içindeyiz zaten, hem bugün de doğum günüm, bir kıyaklık yap işte.
Bak dayım bizi görürse mahveder ama.
Dayın nasıl görecek ya? Onlar senin doğum günü sürprizini hazırlıyor.
Doğum günü sürprizi mi yapacaklar bana? Ee sen bütün sürprizi bozdun.
Ulan sen sanki bilmiyorsun sürpriz yapılacaklarını. Hadi ver şu motoru ya.
İyi hadi al bakalım. Yaşamıyorum ya.
Ne yapıyorsunuz lan siz o motorla?
Kuzenim bana motor sürmesini öğretiyor baba.
Ulan Umut, sen bu çocuğun ehliyeti yok. Nasıl veriyorsun motoru?
Çok yavlardı dayı, ben de kıramadım ya.
Oğlum olmaz. O senden küçük. Sen onun abisisin. Her istediğini yapmayacaksın.
Haklısın dayı. İn lan Poyraz motordan.
Ben de dışarı çıkmış sizi arıyorum. Annen seni çağırıyor. Herhalde bir şey söyleyecek.
Doğum günü mü kutlayacaksınız dayı?
Ulan koca eşek kadar adam olmuşsun. Ne doğum günü?
E Poyraz söyledi dayı, doğum günümü kutlayacakmışsınız.
Baba ben şey...
Ulan eşek sıpası. Bir sürpriz yapacağız. Onun bile içine etmişsin. Hadi yürüyün.
Baba bak, PlayStation dört aldım.
Niye aldın oğlum?
Oyun oynamak için baba, niye olacak?
Oğlum senin paran mı çok?
Hayır baba, param veriyorsun sanki param olsun.
E bunu alacak parayı nereden buldun? Ulan yoksa sen?
Ne olanı baba, arkadaşımın mı cihaz?
Hangi arkadaşın?
Önemli mi baba, verdi işte biri.
Önemli tabii. Hangi arkadaşınsa bozma onunla arkadaşlığını.
Niye baba?
Niyeymiş? Oğlum sen bu gidişle bu evde barınamayacaksın. Şut yersen en azından çalacak bir kapın olsun.
He?
Dostum.
Buyur abi.
Kardeş kapıda gördük de buraya çırak alınıyormuş, doğru mu?
Doğru, çırak lazım bana.
Baba ben burada ne iş yapacağım ya?
Ne iş verirlerse onu yapacaksın.
Egzoz, tamir, yedek parça işi de yapıyoruz abi.
Bak hem egzoz işi hem tamir işi hem yedek parça işi de yapıyorlarmış.
Baba ben egzozdan ne anlarım ya?
Ulan bunlar anasının karnında mı öğrendi? Çalışarak öğreneceksin.
Abi o zaman ben sizi babamın yanına götüreyim.
Gidelim.
Bu ne ya? Bir babanın elinden kurtuluyorum, bir babanın eline geri düşüyorum.
He?
Dayı dayı telefonu tut.
Ne olmuş oğlum buna?
Sus dayı sus, ekran kırıldı.
Ee ben ne yapacağım?
Babam geliyor dayı babam. Telefonu böyle görürse beni döver. Sen sadece engel ol.
Poyraz ben enişteme nasıl engel olayım?
Dayı dövsün mü yani beni?
Dövmesin de oğlum ben enişteme ne diyeceğim?
Sen halledersin dayı.
Ne yapıyorsunuz lan, işe yaramazlar.
Baba dayım telefonumu kırmış ya.
Ne? Ben mi kırmışım?
Hangi telefonu kırmış?
Benim baba ya, üstüne oturmuş telefonun.
Murat ne yaptın sen?
Oyuna geldik enişte.
Baba telefonum ekranı kırıldı.
Nasıl kırıldı lan?
Cebimden düştü baba ya. Düşer düşmez de kırıldı. Baksana ekran da basmıyor.
Allah Allah, basmıyor mu? Ulan bence senin kafan da kırılmış ha.
Hayır baba telefon kırıldı baksana. Bende hiçbir şey yok vallahi maşallah.
Oğlum sen de hiç öngörü yok ha, biliyorsun değil mi?
O ne baba öngörü falan?
Oğlum sence sen telefonu kırdığın için ben sana teşekkür edip gözlerinden mi öpeceğim he?
Ha baba sen şey diyorsun.
Ulan ben sana var ya.
Baba ben tıraş olacağım.
Ne tıraş oğlum, daha saçın neyi var senin?
Baş ağrısı yapıyor baba bende sıcakta.
Ulan daha ne uzamış ki saçın yalandan.
Görmüyor musun baba? Uzamış yanlarım hep.
Tamam geç banyoya, ben yapacağım seni tıraş.
Baba sen ne anlatıyorsun ya? Önceki yaptığın tıraşı herhalde unuttun.
Allah o zaman beş altı yaşındaydın. Şimdi koca adam oldun, öyle yapmam ben. Hadi sen yürü.
İnşallah baba.
Çok güzel oldu değil mi ama?
Baba bu nasıl tıraş ya? Beni malamat ettin.
Başın ağrıyor diyor oğlum. Şimdi uzun süre bir başın ağrımaz. Hadi bakayım saatler olsun. Oğlum benim sana bir şey itiraf etmem gerek.
Buyur baba.
Ben aslında çok zenginim.
Baba biz o zaman bunca yıl neden kıtlık içinde yaşadık?
Şımarıp büyümeni istemedim. Parayı bulur bozulursun sandım. Ama artık büyüdün. Ne istersen alabilirsin. Ev, yat, kat, ne istersen.
Baba sen ciddi misin ya?
He ciddiyim oğlum. Lambalar açık, klima açık, televizyon açık. Biz milyoner miyiz oğlum?
He? Bayrağı sandım.
Ne bayrağı lan? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Çalışıyoruz baba.
Ne çalışması oğlum?
Baba yarın yirmi üç Nisan değil mi?
Evet ya, yarın yirmi üç Nisan Milli Bayram.
İşte baba ben orada şiir okuyacağım.
Vay aslan oğlum be. Oku da bir duyayım bakayım.
Okuyayım baba. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan.
Aman ne neşelisin ne neşelisin. Bu nasıl şiir oğlum? Çocuk şiiri bu.
E ne bekliyorsun baba, çocuk bayramı işte.
He.
Haydar senin bu oğlun yine duşa girdi.
Yine mi? Ama sen dur.
Bundan sonra çocuklara sesleniyorum. Banyoya girdiğiniz zaman kırk beş dakika, bir saat banyoda kalamazsın. Kalamazsın. Annem baban doğalgaz faturası ödüyor, beni sinirlendirme. Hamam mı işletiyorlar annem baban? Bundan sonra yok.
Abi banyo etmem mi gözüne battı ya?
Hamam mı işletiyorum lan ben? Bir banyoya giriyorum bir buçuk saat çıkmıyorsun.
Abartma baba, ne bir buçuk saati ya.
Sus lan. Git halk ekmekten bir ekmek al desem almazsın. Eve yüzde on faydan yok. Giriyorsun banyoya bir buçuk saat. Sanki ne yapıyorsun? Fayansları mı sayıyorsun sen?
Baba sen bu Fatih Usta'yı çok izleme ya. Gençlerin dilinden hiç kimse anlamıyor.
Ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun? Geç banyoya iki dakikaya çıkıyorsun eve.
Baba pantolon nasıl olmuş ama?
Oğlum bu ne? Harptan mı çıktın lan? Bu pantolon hali ne?
Moda baba bu moda. Yırtıklar onun için.
Modaymış. Peki kaç para verdin sen bu yırtık pantolona?
Bin küsür baba.
Bin küsür mü? Oğlum sen kafayı mı yedin?
Baba bu ucuz ucuz. Yırtığı az ya. Yırtıkları çok olunca fiyat da artıyor.
Olur mu oğlum? O zaman yırtıklar biraz daha fazla olsun. Sen de moda ikonu olursun.
Nasıl yani baba?
Nasıl mı var oğlum? Bu pantolondaki yırtık az değil mi?
Evet baba evet.
Başka yerde de var değil mi?
Şuralarda.
Al.
Ne? Ne?
Heh, pantolon bir milyarda on milyar oldu.
Baba çöp oldu pantolon sayende.
Niye oğlum, yırtık büyüdükçe fiyat da artıyor demedin mi sen?
Baba öyle bir şey değil ya. Of.
Ula bu Z kuşağını anlamak da zor. Kendiyle çelişiyor herif.
Hay bu pislik. Oğlum benim montun astarı ne oldu?
Tamam baba, adam halledince getirecek.
Ne zaman getirecek oğlum? Ekim bitince mi?
Ya baba bıraksana, sanki başka montun yok.
Oğlum ben o montu seviyorum. Kırmızı yakışıyor bana.
Tamam baba, gelirse Ekim'e gelmezse.
Ne diyorsun lan sen? Ağzına çıkana dikkat et. Vallahi dağıtırım o ağzını.
Baba Ekim'e gelmezse Kasım'a girecektim ya.
Ha, ben de başka bir şey diyeceğim sandım.
Ne sandın baba Allah'ını seversen?
Boş ver oğlum. Anlayan anladı.
He?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Pompa yapıyorum anne, görmüyor musun?
Terbiyesize bak, bir de pompa yapıyorum diyor. Ben babanı çağırayım görsen.
Dur anne, pompa deyince sen ne anladın? Lastiğe hava basıyorum işte.
Adam gibi söyle. Hem bu yerlerin haliyle ben sabahtan akşama kadar eşek gibi bu evde çalışıyorum ya.
Ben de lastikçiye para vermeyeyim diye çabalıyorum anne. Bak yama yaptım.
Oğlum yama yapıyorsun da niye sokakta yapmıyorsun? Gelmiş burada salonun ortasında yapıyorsun.
Hava yağmurlu anne, dışarıda hasta olurum diye çıkmadım.
Benim canım oğlum ıslanır.
Ne yapıyorsun anne ya?
Evet ki tek şamarla kurtardın. Çabuk kalk buraları toparla ve defol git evden.
Ulan keşke başkasının çocuğu olsaydım, sizin çocuğunuz olacağına.
Sen yine ne bıdı bıdı konuşuyorsun lan?
Yok anneciğim yok, ben şimdi gidiyorum.
Lan dursana, ne yaptın sen? Arabayı pes pembe etmişsin.
Abi sen demedin mi arabayı kız gibi yap?
Yavrum ben sana kız gibi yap dedim de pembe yap demedim. Temizle anlamında dedim.
Tut abi sen, beyaz boya alıp geliyorum ben.
Ulan ben senin yapacağın işin.
Haydar, biz kızımla çıkıyoruz.
Nereye çıkıyorsunuz?
Kuaföre ne zamandır kızın saçını kestirdim uzamıyor. Bir makas attırayım.
Evde ben varken.
Sen de kendini kuaför mü ettin nesin ki?
Yavrum bizim evde annem bana makas attırdı. Elim çok iyiymiş.
Aa doğru doğru. Şu kızın saçına bir el at da şu krikleri bir uzasın.
Baba bu iyiliği yapar mısın gerçekten?
Saçmalama kızım. Sana yapmayacağım da kime yapacağım?
Baba ne yapıyor? Makas yapmayacak mıydın?
Kızım artık makas mı kaldı? Bununla da işimizi görüyoruz. Ya Allah. Ve tamamdır. Bu son rötuşla saçların daha sık gelecek.
Aa baba sen beni kel yapmışsın.
Kökü sende uzar kızım.
Anne çabuk buraya gel.
Kızım ananı niye karıştırıyorsun?
Nasıl?
Bari şuraya sevgilim Cansu'nun ismini yazayım ya.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ben canım anam yazıyordum.
Ay yavrum. Ulan oraları kim temizleyecek?
Anne bunun temizlenmesinde bir şey yok bak.
Ver oğlum onu sen bakayım bana.
Buyur anne.
Bu köpük mü oğlum?
Evet.
Nasıl? Güzel mi oğlum? Güzel. Şimdi buraları temizle çık.